Herkese merhabalar, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Görkem Fatih ile Doğa'yı öğrenecek. Önümüzdeki bölümlerde Görkem'in adeta çılgına döneceği bir hafta bizleri bekliyor olacak arkadaşlar. Görkem, Fatih ve Doğa'nın yakınlaştığını görecek ve öğrenecek ve bu durum gerçekten Fatih'i bayağı bir köşeye sıkıştıracak. Ama dediğim gibi Fatih'in üstüne ne kadar gelirsen arkadaşlar o kadar daha çok tersini yapıyor. Yine aynısı olacak. Görkem Fatih'in üstüne gittikçe arkadaşlar Fatih Görkem'i aldatmaya devam edecek. Önümüzdeki bölümlerde de dediğim gibi arkadaşlar zaten tamamen Görkem'i silmiş durumda ve önümüzdeki haftalarda da Görkem'in sonu gelebilir. Çünkü yaptığı oyunlar eğer ortaya çıkarsa, özellikle Mustafa'ya yaptığı oyun ortaya çıkarsa gerçekten Görkem'in sonu olur diye düşünüyorum. Sizler de fikirlerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.